Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tadına doyum olmayan profiterol tarifi vereceğim. İlk olarak hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Tenceremizi ocağa alıp orta ateşte yüz gramlık margarini eritiyoruz. Eriyen margarinin üzerine bir su bardağı su ekleyip ardından bir tatlı kaşığı şekeri ve bir tutam tuzu da ekledikten sonra içindeki malzemelerimiz eriyinceye kadar karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra son olarak tenceremizin içerisine bir su bardağı unu ekleyip katı bir kıvam elde edinceye kadar spatula yardımıyla tekrardan karıştırıyoruz. Hamurumuzdaki un topakları yok oluncaya kadar bu işleme devam edilir. Evet arkadaşlar, hamurumuz bu kıvama geldikten sonra tenceremizi ocaktan alıp soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuz soğuyana kadar biz de muhallebisini yapmaya başlayalım. Kabımızın içerisine ilk olarak iki buçuk su bardağı sütü ve bir buçuk su bardağı şekeri ekleyip çırpma teliyle güzelce karıştırıyoruz. Ardından bir adet yumurta sarısını, bir yemek kaşığı dolusu nişastayı, iki yemek kaşığı dolusu unu ekleyip topaklar yok oluncaya kadar tekrardan karıştırıyoruz. Karıştırma işlemi bittikten sonra kabımızın içerisindekini tenceremize aktarıyoruz ve sonra ocağımızın altını açıp orta ateşte katılaşıncaya kadar sürekli karıştırıyoruz. Muhallebi katı kıvama geldiğinde bir paket şekerli vanilyayı ve bir yemek kaşığı margarini ekleyip tekrardan karıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, muhallebimiz istediğimiz kıvama geldi. Artık ocağınızın altını kapatabilirsiniz. Tenceremizi ocaktan alıp muhallebimizin ilk sıcaklığını karıştırarak çıkardıktan sonra üzeri kabuk bağlamaması için üzerini streç filmle kapatıp soğumaya bırakıyoruz. Soğuyan hamurumuzun üzerine üç adet yumurtayı teker teker ekleyip her yumurtayı ekledikten sonra mikserle her birini beş dakika süreyle ekleyip çırpıyoruz.
Çırptığımız hamur yapışkan ve kendini toparlayan bir kıvama gelecektir. Hamurumuz yapışkan bir kıvama geldikten sonra tepsimizin yağlı kağıdının kaymasını önlemek amacıyla daha rahat işlem yapabilmek için hamurumuzdan parmağımız ile küçük parça alıp yağlı kağıdın altına sürüyoruz. Hamurumuzu kaşık yardımıyla şırıngaya doldurup tepsimizin aralarında boşluk olacak şekilde yağlı kağıdımızın üzerine bu şekilde sıkıyoruz. Sıkma işlemi bittikten sonra arkadaşlar bir bardağa su koyup parmağımızla suya bandırarak hamurlarımızın üzerlerini bu şekilde düzeltiyoruz. Tepsimizi önceden ısıttığımız fırına alıp yaklaşık olarak yüz seksen derecede kırk dakika pişiriyoruz. Burada size püf nokta vermek istiyorum. Kesinlikle pişme süresi boyunca fırının kapağını açmıyoruz. Eğer pişme sırasında fırının kapağını açarsanız hamurlarınız sönecektir. Bu yüzden pişme süresi bittiğinde tepsimizi fırının içerisinde hiç açmadan yirmi dakika beklettiriyoruz. Fırının içerisinde beklettiğimiz tepsiyi fırından çıkartıyoruz. Soğuyan muhallebimizi kaşık yardımıyla şırıngaya doldurduktan sonra hamurlarımızın altına batırıp içini güzelce dolduruyoruz. Doldurma işlemi bittikten sonra çikolatalı sosunu hazırlamak için bir paket çikolata sosunu tenceremize döküyoruz. Ardından paketin arkasında iki buçuk su bardağı süt dedi ama ben iki su bardağı süt kullandım. Sütümüzü de döktükten sonra çırpma teli ile üstündeki kabarcıklar yok oluncaya kadar karıştırıyoruz. Ardından tenceremizi ocağa alıp orta ateşte koyu bir kıvam elde edinceye kadar çırpma teliyle tekrardan karıştırıyoruz. Sosumuz yoğun bir kıvama geldikten sonra ocağımızın altını kapatıp tenceremizi ocaktan alıyoruz. Sosumuzun üzeri kabuk tutmaması için ara ara çırpma teli ile karıştırıyoruz. Ardından soğuttuğumuz sosu profiterollerimizin üzerine kepçe yardımıyla döküyoruz. Son olarak da üzeri için Antep fıstığı serpiştiriyorum. Siz istediğiniz şekilde de servis yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, görünüşüyle mükemmel, tadıyla şahane oldu gerçekten. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın ve sağlıkla kalın.